Mide balonu nedir? Mide balonu, obeziteyi tedavi etmek için dünya çapında uygulanan ve güvenilirliği kanıtlanmış bir tedavi yöntemidir. Bu yöntem bir ameliyat yöntemi değildir. Hatta gerektiği durumlarda obezite cerrahisine bir hazırlık olarak uygulanabilir. Mide balonu yöntemi uygulanan hastaların midelerinin iç kısmına içi suyla veya havayla dolu olan bir balon yerleştirilir. Bu işlem sırasında hastanın tamamen uyutulmasına gerek yoktur. Kısa süreli derin uyku hali işlemiyle yapılır. Bu durum, mide balonu tedavisinin oldukça kolay olmasından ve işlemin kısa sürmesinden kaynaklanmaktadır. Bunların yanında, mide balonu takılması işlemi ameliyatsız bir işlem olduğu için, işlem sonrasında hayatı tehdit eden komplikasyonların görülme ihtimali oldukça düşüktür. Ancak mideye yerleştirilen balonun açlık hissini yok ettiğini düşünmek doğru olmaz. Mide balonu temel olarak kişinin gıda alımını kısıtlamak için yerleştirilir. Yani kişi yemek yediğinde midesi daha çabuk dolar ve böylelikle normalde yediğinden daha az miktarda yemek zorunda kalır.